Selamlar. Bu videoda her bilgisayarda olması gereken bir program olan WinRAR programını kendi orijinal resmi sitesinden indirip kurulumunu yapacağız. Kurulum zaten çok basit bir şey. Burada önemli olan kendi sitesi olması, orijinal sitesinden indirmek. Hemen WinRAR indir diyelim Google'a. İlk sitede bakın çıkan ilk site burada orijinal site. Sitenin ismi win tire rar nokta com. Buna bir kez tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra aşağıda download bölümü var. Gördüğünüz gibi buna da tıklayalım bir kez, bir defa. Burada otomatik olarak benim bilgisayarımın özelliklerine uygun WinRAR kurulum dosyasını karşıma getirdi. Benim bilgisayarım Türkçe ve altmış dört bit. Ha, yok siz farklı dil seçeneği kullanmak isterseniz aşağıda gördüğünüz gibi İngilizcesinden Almancasına, Korecesine, Japoncasına kadar farklı farklı dil seçenekleri var. Ben Türkçeyi kuracağım. Buna bir kez tıklıyorum. Hemen indiriyorum. Tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi kurulum aşamalarını da gösteriyor. Oldukça basit. Bir kez tıklayalım ve açalım. Evet diyelim. Burada sözleşmeyi kabul ediyor musunuz diyor. Evet. Buradaki tüm tikler seçili kalabilir. Tamam diyoruz ve bu şekilde WinRAR'ı güvenli bir şekilde bilgisayarımıza kurmuş oluyoruz.